Merhaba arkadaşlar, Mat Mimarisi kanalımıza hoş geldiniz. Piyon finali ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Önceki dersimizde o pozisyonun ne olduğunu ve öneminden bahsetmiştik. O yüzden burayı hızlı geçeceğim ve bir piyonu nasıl terfi edeceğiz? Bugün bunun üzerinde çalışacağız. Tabii ki piyonu oyunu kazanmadan önce o pozisyonu kazanmamız gerek ve bunun için beyaz şahın yapacağı hamle şah F beş. Şah F beş hamlesiyle beraber aralarında bir kare boşluk varken karşılayan taraf şahların arasında bir kare boşluk varken en son hamleyi yapan taraf o pozisyonu alan taraf olduğunu söylemiştik. Böylece şah F beş hamlesiyle beyaz şah o pozisyonu kazandı. Şah G yedi ya da şah E yedi yaparsa yapmak zorunda. Yani şah E yediye ya da G yediye bir tarafa gitmek zorunda. Nereye giderse diğer taraftan şahımızı ilerletiyoruz ki piyonun ilerleyeceği kareleri şahla güvenliğe almış oluyoruz. Zaten o pozisyonu bu yüzden kazan. Yani kendi şahımızı daha da ileriye atabilmek ve piyonumuzu güvenli bir şekilde ilerletebilmek için o pozisyonu kazandık. O yüzden şunu söyleyebiliriz. Şah E yediye, şah G altı. Dikkat edin, burada şahın piyona yaklaşması bir anlam ifade etmez. Piyon şah tarafından kontrollü bir şekilde ilerler. Evet, yine o pozisyonu aldık. Burada bir kare boşluk varken sonrasında piyon rahat bir şekilde terfi eder. Peki şah G yediye kaçsaydı bu sefer de diğer taraftan şahımızı ilerletiyoruz. Amacımız şahı ilerletmek. Az önce piyona yaklaşmıştı. Bir anlam ifade etmediğini söyledik. Bu yüzden diğer yolu deneyeceğim. Şah F sekize gelirse yine o pozisyonu alıyoruz arkadaşlar. Bir kare boşluk varken rakip şahı karşılayan en son hamleyi yapan o pozisyonu kazanır demiştik. Şah ne tarafa geçerse diğer tarafından şahı ilerletiyoruz. Burada dikkat edin, beyaz şahı ilerleteceğiz derken piyonumuzu riske atmadığımızı görmemiz lazım. İlerlettik, şah yaklaştı. Bakın piyon kendisi şahın yaklaşmasını engelliyor ve artık piyon güle oynaya bir vezirle mat yapabiliriz. Bir vezir oyunu kazanmak için yeterli bir güç. Az önceki pozisyonda o pozisyonu kazanmıştık ve e, kazandığımız o pozisyonu sonuca çevirmiştik. Diyelim ki bir piyonumuz var ve rakip şah geldi, o pozisyonu kazandı. Arada bir kare boşluk varken son hamleyi yapan kara şahtı. Ayrıca bu hamlesini tebrik ediyoruz. Gelip o pozisyonu kazandı. Burada dikkatli oynaması gerek beyazların. Son hamlede o pozisyonu kazanan siyahlardan o pozisyonu geri almamız gerek. Yani şahı karşılayan, rakip şaha karşı üstünlük kuran taraf beyazlar olması gerek ki piyonu terfi edebilsin. Kara şaha karşı üstünlük kuran taraf, yani o Şunu alan taraf beyaz şah olursa ancak o zaman üstünlük kurabilir. Bunun için buradaki hamleye çok dikkat etmenizi istiyorum. Eğer piyonumuz varken rakip şah gelip o pozisyonu alırsa arkadaşlar piyon hamlesiyle sanki son hamlede biz şahı geldik de o pozisyonu almışız gibi o pozisyonu ondan, kara şahtan, buna yedek hamle diyoruz. Yedek hamleyle o pozisyonu geri alabiliriz. Ya hemen geriye kaçarsa işimizi kolaylaştırır. Daha da ilerlettik şahımızı ve dikkat edin, piyon yaklaştırmıyor şahı kendisine. Burada kara şah F sekize oynadığı zaman evet buradaki hamlemiz tabii ki o pozisyonu almak. Şah kaçtıktan sonra diğer kanattan şahımızı ilerletip amaç piyonun ilerleyeceği yolu güvenlik altına almak. Artık piyonun yolu güvenli. Piyon şah amcasının sayesinde güle oynaya vezir oldu. Buradaki konumda anlatmak istediğim ana fikir, eğer ki piyonu olan taraf bizsek ve rakip şah o pozisyonu alırsa, kendi şahımız yeterince öndeyse piyon hamlesiyle o pozisyonu geri alabiliriz. O pozisyonu geri aldığımız zaman kendi şahımıza ilerleme fırsatı veriyoruz. Bu da oyunu kazanmak demek. Bakın her fırsatta o pozisyonu yine kazandık. Arada bir boşluk varken karşılayan taraf biz olduk. Şah nereye kaçarsa diğer taraftan şahımızı ilerletiyoruz. Tabii piyona dikkat. Piyonu riske atmıyoruz. Bunu görmemiz gerek. Piyona yaklaşamıyor rakip şah. O yüzden fırsat bulduğumuzda piyonu ilerletiyoruz ve buradaki hamleye dikkat. Fırsatımız varken o pozisyonu kazandık ve o pozisyonu kazanmanın amacı şahımızı daha da ilerletmek ki böylece piyonumuz kolaylıkla vezir olabilsin. Opozisyon ve bir piyonu kazanca çevirmek konusuyla ilgili anlatacağım bu kadar. Piyon finali ile ilgili videolarımız devam edecek. Opozisyon ve bir piyonu kazanca çevirmekle ilgili bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.